Arkadaşlar merhabalar, ben Edebiyat Aşığı Sinan Aydın hocanız. Bu dersimizde sizinle beraber AYT Edebiyat Denemesi çözmeye devam edeceğiz. Hemen sorularımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza baktığımız zaman ilk sorumuz bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakalım arkadaşlar. Bazı okurlar ne yazık ki satış rakamlarının esiri oluveriyor hemen. Hangi şiir kitabı daha çok satıyorsa onu alıyor, onu okuyor, onu tavsiye ediyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda satış rakamlarının esiri olmak değil mi? Burası önemli. Bir yapıtın değerini ilk okuyuşta anlamak olamaz. İlk okuyuştan bahsetmiyor. Az satan kitapları da takip etmek hiç alakası yok. Hatta tam tersi. Şiir kitaplarını diğer türlerden daha çok okumak. Şimdi burada da türden bahsetmiş ama arkadaşlar yukarıda tür ayrımı yok. Salt yani yalnız çok sattığı için bir yapıtın etkisinde kalmak. Bak onu alıyor, onu okuyor, onu tavsiye ediyor. Ne oldu arkadaşlar? Onun etkisinde kaldı. O yüzden cevabımız Denizli olur. Burada da reklamlar demiş. Reklam demiyor arkadaşlar. Satış rakam diyor. O yüzden cevap Denizli. İkinci sorumuza baktığımızda bu parçada numaralanmış cümleyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk şıkkımıza bakıyoruz. Birinci cümlede yazarın yaşamıyla yapıtları arasında ilişki dile getirilmiştir. Bakalım. Dikkatle incelediğimiz, takip ettiğimiz tüm sanatçıların hayatları ister istemez eserlerinin çözümlenmesinde yaptıkları göndermelerde hayal güçlerinin nerelere uzandığını belirlemede yol göstericidir. Arkadaşlar tabii ki yazarın ne oldu bakın? Yaşamıyla yapıtlar arasındaki ilişki değerlendirilmiş. Adana gitti. Van Gogh'un neler yaşadığını bilmesek elbette resimlerinin değeri azalmaz ama olup bitenden kısmen haberdarsak bakışımız derinleşir, yorumlarımız, eleştirilerimiz farklılaşır. İkinci cümlede zamana bağlı olarak ortaya çıkan yorum çeşitliliği. Arkadaşlar burada zamana bağlı olarak demiyor ki. Ne diyor? Buradaki sanatçının, ressamın hayatını bilirsek diyor Van Gogh'un, değil mi? O yüzden ne oldu arkadaşlar? Cevap Bursa oldu. Üçüncü sorumuza bakalım. Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık olarak söylenmiş olabilir? Bakalım hangisi? Klasik Japoncadan çeviri yapma düşüncesi hayranı olduğum Japon Heian kadın edebiyatını Türkçe'ye aktarma isteğiyle doğdu. Bakın arkadaşlar burada çeviri yapma isteğinin nereden doğduğunu söyledi. Devam edelim. Doktoramı klasik Japon edebiyatı üzerine yaptım. 7 ve 10. yüzyıl Japon kadın edebiyatı da uzmanlık alanım. Tezimde kullandığım kuram okuyucunun metni nasıl algıladığı ile ilgiliydi. Bu da algının nasıl tercüme edildiği üzerine odaklanmamı sağladı. Bu sayede de çeviri alanına yönelmiş oldum. Evet. Bence çeviriye nasıl başladığınız gibi bir soru olması lazım. A şıkkı çevirme çevirici eserde ilk olarak neye dikkat etmelidir? Ya bunu demiyor. Şimdiye kadar hangi dillerde, hangi diller yok, sadece Japoncadan bahsediyor. Yabancı eserleri Türkçe'ye çevirmeye nasıl başladınız?
Yani bu olabilir arkadaşlar. Yabancı mı? Evet, Japonca. Çeviri üzerine bilimsel bir çalışma yaptınız mı? Yani şu son vurucu cümle bunu eler arkadaşlar. Hangi dilde çeviri yapmayı daha çok seversiniz derken başka dillerden bahsetmiyor ki arkadaşlar. Dolayısıyla biz ne yaptık? Yabancı eserleri Türkçe'ye çevirmeye nasıl başladığınızı şuradaki hikayenin tamamından ve sonuç cümlesinden çıkardık. Evet, geçiyoruz dördüncü sorumuza. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? 17. yüzyılın bu ünlü sanatçısı hem şiir hem de nesir türünde eserler vermiştir. Şöyle şıklara bir baktım. Nedim'le Şeyh Galip eledim. Niye? İkisi de 18. yüzyıl, diğerleri 17. Bazı eserlerini oldukça kolay anlaşılır bir Türkçe ile bazılarını ağır bir dille yazmıştır. Nesrinin genellikle süslü olduğu söylenebilir. Osmanlı şiir dünyasında onu özel bir konuma getiren felsefi, ahlaki, anlatım biçimi ve öğretici tarzı olmuştur. Şimdi arkadaşlar, Osmanlı'da öğretici tarz deyince aklımıza ne gelecek? Hikemi tarz gelecek. Hikemi tarz deyince arkadaşlar 17. yüzyılda aklımıza kim gelecek? Tabii ki Şair Nabi. Nefi'nin arkadaşlar gördüğünüz gibi alakası yok. Şeyhülislam Yahya da arkadaşlar şiir yazıyor ama pek nesirlerle ilgili böyle ciddi bir eseri yok. Öyle hatırlıyorum. Tercümesi falan var ama nesir yoktu sanki. O yüzden bunu da eledik. Ne oldu arkadaşlar? Cevabımız Adana. Evet, geldik 5. sorumuza. Bu diyalogda yer alan kişilerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Nermin, Selim Işık'ın intiharından sonra onun yaşamını araştıran arkadaşı Turgut Özben'in macerasını anlatan romanı okuyunca bireyin iç dünyasını esas alan romanların teknik özelliğini daha iyi anladım. Evet, burası tutunamayanlarla ilgili. Ki şıklara baktık, tutunamayanlar adlı roman okumuştur diyor. Adana gitti. Ben aynı yazarın aynı özellikteki başka romanını bitirmek üzereyim. Evet, bu tehlikeli oyunlardır muhtemelen. Ancak roman ve hikaye türü dışında kalan bir eserini geçen ay zaten okumuştum. Arkadaşlar evet, tehlikeli oyunları ne yaptık? Buradan eledik. Selma, ben onu psikolojik çözümleme içeren hikaye kitabını okudum. Arkadaşlar Selma'nın okuduğu kitap evet günlük. Selma Aylak Adam. <laughs> Evet arkadaşlar, Aylak Adam okumuş olamaz. Neden? Aylak Adam kimin eseri? Yusuf Atılgan değil mi? O yüzden ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi cevabımız Ceyhan oldu. Evet, Nermin, Cemil ve Selma Oğuz Atay'ın en az bir eserini okumuştur. Doğru arkadaşlar. Zaten şu ilk iki ve üçüncü D şıkkında ne yaptı? Bunlar çıktı. Evet, geldik 6. sorumuza. Kasidenin bölümüne ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Nesip bölümünde aşk, bahar, Ramazan ayının güzellikleri gibi konular işlenir. Doğru. Methiye kasidenin sonunda kişinin abartılı bir anlatımla övüldüğü bölümdür. Bu da doğru. Şiirin yazılış amacının ortaya konduğu tegazzül bölümü birkaç beytten oluşur. Yanlış. Neden? Tegazzül kaside içerisinde gazel söylemek demek. Bu bir. Bir ikincisi ise şiirin yazılış amacı methiye de verilir arkadaşlar. O yüzden cevap Ceyhan oldu. Şairin kendini ve sanat gücünü övdüğü bölüm. Fahriye, dua bölümünde de Allah'a yakarıyor. O yüzden buralarda gitti.
Geldik 7. sorumuza. Bu parçada boş bırakılan yer aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Hem hece hem aruz ölçüsüyle şiirler yazan 15. yüzyıl halk şairi nokta nokta özgün ve güçlü bir aşıktır. Deyişleri içerik kadar biçimsel açıdan da belli bir olgunluğa ulaşmıştır. O Anadolu'da Yunus Emre'nin en coşkun takipçisidir. Dili yalın ve yapmacıksızdır. Halk dilinin sıcaklığı, doğallığı ve akıcılığı içindedir. Şiirlerinde yaşadığı dönem gereği eski Anadolu Türkçesinin bütün özellikleri göre Anadolu'da Alevi Bektaşi edebiyatının kurucusu kabul edilmiş. Bektaşi edebiyatının en özgün şiirlerini söylemiştir. Arkadaşlar 1. Hem heceyi hem aruzu kullanacak hem Alevi Bektaşi olacak. Şimdi Hacı Bayram Veli'yi ne yaptık? Eledik. Niye? 14. yüzyıl. Kaygusuz Abdal. Evet, cevap bu zaten arkadaşlar, dursun. Erzurumlu İbrahim Hakkı çok geç dönem ve Alevi Bektaşi değil, eledik. Pir Sultan Abdal da arkadaşlar 15. yüzyıl olması lazım. Bir de Pir Sultan Abdal aruzu hiç kullanmıyor. O yüzden direkt eledik. Aziz Mahmut Ali Hüdayi de arkadaşlar yine oldukça geç dönem ve Alevi Bektaşi olmayan bir şairimiz diyebiliriz. O yüzden cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa oldu. Hem heceyi hem aruzu kullanıyor. Hem de arkadaşlar nedir? Baktığımız zaman Alevi Bektaşi Edebiyatı'nın öncüsü, kurucusu Kaygusuz Abdal'dır. Geldik 8. sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde zengin uyak kullanılmamıştır? Evet, dikkatli okuyalım. Arkadaşlar şöyle baktığımızda nehirleri, şehirleri, lerileri redif, nehir şehirdeki ehir ehir zengin uyak. Aşağı indim, akar dere, çemenlere. Unutmuyoruz, bir kelimedeki eklerle diğer kelimedeki kök aynı sesleri taşıyorsa arkadaşlar yine zengin uyaktır. O yüzden bu da gitti. Adana'yı Bursa'yı eledik. Ceyhan'a geldik. Velvelelerle, yelelerle. Arkadaşlar lerle lerle şuradan böldüğümüz zaman ne olur? Redif olur. Tıpkı şurada olduğu gibi. Geriye kalan ele ele ne oldu? Zengin uyak. O yüzden bu da gitti. Denizli'ye geldik. Bu bir saltanatın son gününün korkusudur. Bu Türkler hareketsiz duruyor. Bir pusudur bu. Arkadaşlar korkusu pusu. Kelime kökü pusu olduğu için ikisini de buradan ayırıyorum. Dur bu dur bu. Ne oldu yine redif. Korkusu ve pusudaki usular ne oldu? Gördüğünüz gibi zengin uyak. Ya hocam şurası kelime kökü, burası ek. Redif'in tanımı neydi? Eğer iki tane kelimede ortak sesler, yani ortak daha doğrusu arkadaşlar ekler varsa, yazılışları anlamları aynı ekler varsa redif oluyordu veya aynı kelimeler. Ama yazılışları aynı olduğu halde anlamları farklı böyle ekler veya kelimeler varsa ne oluyor arkadaşlar? Kafiyeli burada olduğu gibi. Evet, burası da gitti. Edirne'ye geldik. Varlığın uçarken en şakrak çağa, dolaştım bakıştan nurdan bir ağ. Arkadaşlar şu kelimemiz çağ, şu da ağ.
A, A ne oldu? Redif. Geriye ne kaldı? A. Arkadaşlar A'lara biz ne deriz? Ya tam uyak deriz ya da arkadaşlar bazı kaynaklar iki tane sesi bir arada aldığı zaman ne yapıyor? Buna tunç uyak da diyebiliyor. Evet, tam uyak veya tunç uyak diyebiliriz. Cevabımız Edirne oldu. Zengin uyak yoktur dedik, geçtik. Evet, geldik 9. soruya. Bu dizelerle yelkenli sözcüğüyle yapılan söz sanatının özdeşi aşağıdakilerden hangisinde yoktur? Dolu rüzgarla çıkıp ufka giden yelkenli, gidişin seçtiğin akşam saatinden belli derken yelkenli kelimesi arkadaşlar ne oldu? Ad aktarması oldu. Sonuçta yelken nedir? Bir gemidir ve bunun bir parçası yelkeni söylenmiş burada. Hemen aşağıya bakalım. Hangisinde ad aktarması yok arkadaşlar? Ne zamandır kaynamıyor evde tencere derken tencerenin içindeki su kaynar, iç dış ilişkisi ad aktarması. Bahar aylarında düşer rahmet derken rahmet mi düşer yağmur mu? Yağmur düşüyor, sonucu rahmet, sebep sonuç ilişkisi ad aktarması. Aylarca gezindim yıkık ve şaşkın, benliğim bir kazan ve aklım kepçe. Arkadaşlar burada benliğini kazana, aklını kepçeye benzetmiş. Burada ne var? Teşbihi beli var. Ne yok? Ad aktarması yok. O yüzden cevap Ceyhan. Devamına bakalım. Dağılmış saçlar, buğulu gözler, dudaklar, eller geçti sabahın ilk ışıklarıyla caddelerden derken şunu soruyorum arkadaşlar. Saç, göz, dudak, el bunlar kendisi mi gidiyor? Hayır, bir insan var değil mi ortada? O yüzden parça bütün ilişkisi ad aktarması. Bir bakışıyla bendesi yaptı beni o kakül derken. Kakül ne? Perçem. Şu saçın önündeki perçem var ya, kekil diyorlar ya günümüzde. Kekil arkadaşlar. Dolayısıyla kakül insanın bir parçasıdır. Parça bütün ilişkisi, o yüzden ad aktarması oldu. Edirne'de gitti. Evet, geçiyoruz 10. sorumuza. Tevfik, evet önce soruyu okuyalım değil mi? Bu parçadaki bilgi yanlışı aşağıdakilerin hangisinde düzeltilmiştir? Tevfik Fikret Servet Fünun şairler arasında öncü bir kişiliktir. Doğru. Sembolizmden etkilenmiş mi? Bir duralım. Biçim ve ses yönüyle yeni ve kusursuz bir şiir arayışına girmiştir. Aruz ölçüsünü Türkçe uygulamadaki başarısı ve nazmı nesre yaklaştırması onun belirgin özelliğidir. Bakın arkadaşlar. Ben cevabı zaten gördüm ama yine de şıklara bakalım. Tevfik Fikret şiirlerini aruzla değil serbest ölçüyle yazmıştır. Yanlış. Şermin hariç hepsini ne yapıyor? Aruzla yazıyor. Tevfik Fikret Servet-i Fünun değil Fecaati dönemi şairlerindendir. İşte olur mu canım? Hiç alakası yok. Servet-i Fünun'un kurucusu adam. Söz edilen şair Tevfik Fikret değil Cenab Şahabettin'dir. Hiç alakası yok arkadaşlar. Neden? Nazmı nesre yaklaştıran kişi Tevfik Fikret. Geldik arkadaşlar Denizli'ye. Tevfik Fikret'in etkilendiği akım sembolizm değil parnasizmdir. Kesinlikle doğru cevap Denizli. Tevfik Fikret nazmı nesre yaklaştırmamış, mensur şiirler kaleme alarak düz yazı şiire yaklaştırmıştır. Yani mensur şiir değil arkadaşlar. Tam tersine ne yapıyor? Manzum hikayeler yazıyor. Hasta Çocuk, Balıkçılar, Nesrin değil mi? Evet, geçiyoruz arkadaşlar 11. sorumuza. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Bakalım Karacaoğlan düşse yola Hızır etse yardım bile. Yar dediğin demir kale ya alınır ya alınmaz. Bir semainin son dörtlüdür diyebilir miyiz? Evet, dörtlükle yazılmış. Ondan sonra burada ne var? Tapşırma var. Sayıyoruz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet 8'di. Semaidir arkadaşlar. Çünkü 8 hece ölçüsüyle dörtlükle yazılmış ve tapşırma var. Gitti. Didaktik şiir diyebilir miyiz? Kesinlikle diyemeyiz. Neden? Yar dediğin demir kale ya alınır ya alınmaz diyor. Bu bildiğiniz arkadaşlar lirik şiir. Cevap Bursa oldu. Teşbih-i beli yapılmıştır. Yar Demirkale. Sevdiğini Demirkale'ye benzetti. Benzeyen benzetilen, o yüzden teşbih-i beli var. 8 hece ölçüsü az önce saydık arkadaşlar. Bu da var. Telmih sanatı ise Hızır. Hızır nedir arkadaşlar? İşte bir peygamber ne yapıyor? Darda ihtiyacı olanlara yetişiyor. Bunun hikayesini hatırlattım bize, bu hatırlattı. O yüzden telmih hatırlatma sanatı da vardır. 1839'da ilan edilen Tanzimat Fermanı ile Osmanlı medeniyet değiştirmenin bir gereği olarak yenileşme hareketleri başlar. Askeri sahada başlayan yenileşme hareketleri ülke yönetiminden kılık kıyafeti, kültürel hayattan toplumsal konulara, oradan edebiyata kadar her sahada kendini gösterir. Bu süreçte roman modernleşme projesinin uygulamasında önemli bir araç olarak kabul edilir. Bu dönemde yazılan romanlardaki kahramanlar yanlış batılılaşma sonucu kendi toplumsal ve kültürel kimliğine yabancılaşmış kişilerdir. Bu roman kahramanlarda görülen yabancılaşma olgusu daha çok Doğu-Batı değerlerinin çatışması eksenine oturtulmuş ve Batı'yı eksik ya da yanlış yönleriyle benimsemiş bireylerin önce kendileriyle daha sonra da ait olduğu toplumun değerleriyle ters düşmeleri üzerinde durulmuştur. Şimdi evet, şıktaki Şöhret Efendi, Hüseyin Rahmi Gürpınar ne yapıyor arkadaşlar? Burada Şöhret Efendi'nin kimliğinde yozlaşmış, batılılaşmayı yanlış anlamış insanları eleştiriyor değil mi? O yüzden Adana'ya gitti. Araba sevdasına baktığımızda Recaizade Mahmut Ekrem ne yapıyordu? Araba sevdasında Bihruz Bey'i yani böyle miras yedi, ondan sonra yanlış batılılaşmış bir tip olarak, yozlaşmış bir tip olarak ele alıyordu. Bursa'da gitti. Kiralık Konak'taki Seniha'ya baktığımız zaman arkadaşlar kendinden önceki kuşağı ne yapıyor sürekli? Böyle dedesini vesaire böyle öteliyor. Yani yine yozlaşmış bir genç var arkadaşlar. Seniha gitti. Huzurdaki Mümtaz'a baktığımızda bu böyle değil arkadaşlar. Bu Mümtaz baktığımızda kendini iyi yetiştirmiş bir genç. Eski edebiyata vesaire veya eski kültüre de Osmanlı kültürüne vesaire de ne yapıyor? Böyle bir ilgi, sevgi de besliyor. Ve yozlaşmış bir kişi değil. Bir kere Huzur romanının konusu şununla hiç alakası yok. Yani burada tamamen arkadaşlar bireysel bir konu. Huzur ve huzursuzluk. Aşk, ulaşamamak vesaire bunlar işleniyor. O yüzden cevabımız Denizli. Fatih Harbiye'ye baktığımızda ise arkadaşlar Peyami Safa'nın bu romanda da Neriman, evet gerçekten de yanlış batılılaşmış, yozlaşmış bir kişi diyebiliriz. O yüzden Edirne'yi de ne yaptık? Eledik. Evet, bu arada Kiralık Konak'ta Yakup Kadri'nin değil mi?
Onu da söylemiş olalım. Evet, geçtik arkadaşlar 13. sorumuza. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Abdülhamit Tarhan zaman kavramını tamamen ortadan kaldıran Zeynep adlı tiyatrosunda insan yaşamının mistik ve olağanüstü güçlerinin arayış içine girmiştir. Doğru, Zeynep. Abdülhamit Tarhan bilgilere doğru. İlhan Turhan ve Celaleddin Harzemşah da yeni bir kaynağa yönelmiştir. Bir dakika. Celaleddin Harzemşah kimin eseri? Namık Kemal. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Burada bir bilgi yanlışı var. Abdülhamit Tarhan olamaz. O yüzden cevabımız Ceyhan diyoruz. Evet, geçtik arkadaşlar 14. sorumuza. Şiirle ilgili düşüncelerini bu sözlerle aktaran birinin aşağıdaki edebiyat akımlarından hangisinden etkilendiği söylenebilir? Şair dizelerinde gerçeğin bayrağını sallayan kişi olamaz. Onun işi dış dünyanın kendisinde uyandırdığı izlenimleri vermek, bir bakıma gerçekliği bükmektir. Arkadaşlar sembolistler ne diyordu? Dış dünyanın bende bıraktığı izlenimleri anlatırım ben diyor, değil mi? Bakalım sembolizm yok ama ne var? Simgecilik var. Bu bir dursun. Böylece bir anlam aktarmanın ya da bir anlam aramanın önemi kalmaz şiirde. Gerçekliğin üzerine örten o sis bulutunda belli belirsiz namelerle buluşmak şiirin gerçeği budur. Arkadaşlar hatırlayın, sembolist şairler ne yapıyordu? Akşam böyle gün batımı vesaire, böyle Ahmet Haşim falan bir düşünün. Bize sürekli böyle karamsal konuları, melankolik konuları anlatıyordu ve bunu yaparken de gerçekliği ne yapıyorlardı arkadaşlar? Kendi istedikleri gibi aktarıyordu. İşte bu nedir? Simgecilik yani sembolizmdir. Doğalcılık, naturalizm ki naturalizm kesinlikle gerçekçidir. Coşumculuk, romantizm buradaysa arkadaşlar yani duygusal şeyler anlatılıyor. Böyle gerçeği inkar gibi bir şey demeyelim de. Varoluşçuluk, egzistansiyalizm arkadaşlar. Bu da değil. Gerçeküstücülük de sürrealizm. Bu gerçeğin tamamen ötesine geçmek. Çok farklı bir şey. Evet, geldik 15. sorumuza. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi bu parçada anlatılanları örneklendirmez? Milli mücadele Türk milletinin topyekün kazandığı bir zaferdir. Millet her şey ile tek vücut olmuş ve büyük fedakarlıklara bu zaferi kazanmıştır. Bu zaferin ve milletimizi bu zafere götüren olayların yansımaları da roman ve hikayelerdeki yerini almıştır. Roman ve hikayeler adeta bu mücadelenin, kazanılan zaferin, yaşananların yansıdığı bir aynadır. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar, Harap Mabetler kimin eseri? Halide Edip adı var değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar Halide Edip adı var bu romanda ne yapıyordu? Bu eserinde affedersiniz ne yapıyordu? Kurtuluş Savaşı'nı işliyor değil mi? O yüzden gitti. Acımak. <laughs> Evet, Acımak arkadaşlar Reşat Nuri Güntekin'in merhamet konulu. Hatta kahramanımız Zehra ne yapıyordu burada? Babasını hiç tanımıyordu. Babasından uzak duruyordu. Yani Kurtuluş Savaşı ile hiç alakası yok. Reşat Nuri arkadaşlar bu eserde oldukça bireysel bir temayı ele almış. O yüzden cevap ne oldu? Bursa oldu. Kutsal İsyan Hasan İzzettin Dinamo'nun Kurtuluş Savaşı'nı ele aldığı bir roman, o yüzden eledik. Dikmen Yıldızı baktığımızda Aka Gündüz'ün yine Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir eseri.
Esir Şehrin İnsanları da Kemal Tahir'in yine Kurtuluş Savaşı ile ilgili ele aldığı bir eser. O yüzden ne yaptık arkadaşlar? Cevabı Bursa dedik. 16. sorumuza geldik. Bursa'nın güzelliklerini ve güzellerini anlatan bu beyitler aşağıdaki metin türlerinden hangisinden alınmış olabilir? Arkadaşlar Bursa şehrengizidir bu. Neden? Bir şehrin güzelliklerini ve güzellerini anlatan esere ne diyoruz? Şehrengiz diyoruz. Cevap direkt Denizli oldu. Yani metni okumaya bile gerek yok. Ha illa okuyacaksak anlıyorsanız bakalım. Edip hubanı devran yadına nuş, dili candan kılam deryalayın cuş. Diyor ki ben zamanın güzellerini yad edersem, burada anarsam ne olur? Benim gönlüm ve canım deryalar gibi, yani böyle denizler gibi cuş coşar diyor değil mi? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar güzelleri anlatıyor işte. O yüzden geçiyorum. Surname düğün kitabı, pentname nasihat kitabı, kıyafetname giysiyle ilgili seyahatnamede gezi kitabı. O yüzden cevabı Denizli. Bir şehri ve şehrin güzelliklerini anlatan Şehrengiz dedik. 17. sorumuz bu parçada hikayesinden ve hikayecinden söz edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Dilinin arılı, yeni sözcükleri kullanım ve özgün anlatımıyla usta bir öykücü. Öykülerde özellikle bireysel eğilimlerden yola çıkan yazar iç çözümleme ve yansıtma yöntemleriyle gelenek ve modernizm çatışmasını kullanarak okuru düşünmeye yönlendirir. Kimi zaman gelenekle modernizmin birbiriyle çelişen yönlerini, kimi zaman da hem çelişen hem de bağdaşan yönlerini aktarır. Uçan Daireler, Haney Yaşamalı gibi öykü kitapları olan sanatçı Düşlerin Ölümü yaptığında toplumumuzun aydınlar katındaki bakış biçimlerini yansıtır. Arkadaşlar şu eserlere baktığımız zaman hemen ben cevap ne dedim? Tahsin Yücel dedim çünkü bu eserler kime aittir? Tahsin Yücel'e aittir arkadaşlar. Evet, geçiyoruz 18. sorumuza. Şehrin üstündeki bulutlar, böyle bir akşam, Olvido, Kar gibi şiirlerinde sembolik bireysel masalsı bir içerik vardır. Bununla birlikte o 40'lara doğru şiir anlayışını ağır bir tempo ile değiştirerek hayata ve gerçekliğe doğru yönlendirir. Bu dönemin zirve şiiri Fahriye Abla'dır. Bakın arkadaşlar bazı şiirler semboldür. Örneğin 35 yaş deyince aklımıza ne gelir? Kim gelir? Cahit Sıtkı Tarancı. İstanbul'u dinliyorum deyince Orhan Veli. Fahriye Abla deyince de arkadaşlar tabii ki Ahmet Muhip Dıranas değil mi? Evet, Fahriye Abla ki zaten Olvido, Kar, böyle bir akşamda yine ona ait şiirlerdi. Evet, geldik 19. sorumuza. Bu parçada şiir anlayışından söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Türk modernleşmesinin sanat alanındaki uygulayıcısı, yürütücüsü olmak şeklinde bir misyon yüklendi. Klasik şiir ve Batı şiirinden hareketle yeni bir birleşime ulaştı. Yani şunu görünce benim aklıma direkt kim geliyor? Evet, Yahya Kemal Beyatlı geliyor değil mi? Bunu yaparken de hiçbir zaman şiirsellikten, estetikten ödün vermedi. Bireysellikle toplumsallığı bir potta eriterek şiirlerinde aşk, doğa, kent, yaşlılık ve ölüm gibi temaları sürekli olarak bir ulusun tarihi, inancı, kültürel değerleri eşliğinde onların yarattığı bütünün parçaları halinde işledi.
Beyaz Lisan adını verdiği, evet arkadaşlar Beyaz Lisan adını verdiği şu yukarıdaki şüphem gerçek artık tamamen cevaba dönüştü. Türkçe ağzımda annemin sütüdür dediği dili. Arkadaşlar Türkçe ağzımda annemin sütüdür ifadesi tamamen kime ait? Yahya Kemal Beyatlı'ya ait. O yüzden cevabımız da Adana oldu. Geldik 20. sorumuza. Tarık Dursun K ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Ali Rıza Bey, Aile Evi, İnsan Kurdu, Sabah Olunca, Denizin Kanı, Alçaktan Uçan Güvercin'de emekçilerin yaşayışları ve geçim sıkıntıları üzerinde durmuştur. Doğru. Yani bunları evet doğru arkadaşlar. Kopuk takımıyla Kayabaşı uygarlığının yükselişi ve birdenbire çöküşünde Almanya'ya başlayan göçü ele alır. Doğru arkadaşlar. Göç önemli bir konu Tarık Dursun'da. İnsan bir ormandır. Düş ekmeği romanlarda 2. Dünya Savaşı yıllarında Fatih'teki orta halli insanları anlatmıştır derken arkadaşlar bu eserler Tarık Dursun K'ya ait değil. Peki kime ait? Oktay Akbal'a ait. O yüzden arkadaşlar cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Bari Yanık Ömer ve Güzel Zeynep adlı öykü kitabında halk öykülerinin dil, yapı ve anlatım özelliklerinden yararlanarak köy ve kent yaşamını dile getirmiştir. Bunlar da doğru. Bağışla Onları ve Ağaçlar gibi ayakta tiyatro sanatçılarının yaşamına odaklanan romanlardır. Bunlar da doğru arkadaşlar. Bunlarda sıkıntı yok. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Bu tabloda verilen bilgilerden aşağıdakilerden hangisi kesin olarak çıkarılabilir? Şimdi şöyle tabloya baktığımız zaman arkadaşlar Cumhuriyet dönemindeki şiir anlayışları ne yapılmış? Bize böyle dönem dönem verilmiş çok güzel bir tablo. Bence şunu bir kesin bir kenara koyun arkadaşlar. Mutlaka bu tabloyu çok güzel bir şekilde böyle duvarınıza bir yere asın. Çünkü her zaman işinize yarayacak çok güzel bir tablo. Bakalım hangisi kesin olarak çıkarılabilir diyor. Her şiir anlayışı kendisinden öncekine bir tepki olarak ortaya çıkmıştır. Şimdi arkadaşlar her şiir anlayışı kendinden öncekine tepki değil. Bazıları diğerinin devamı niteliğinde. O yüzden bu olamaz. Aynı tarihte farklı şiir anlayışları görülebilmektedir. Baktığımızda 1920 ile 40 arasında aynı tarihte 3 farklı şiir anlayışı var. 1950'de yine görüyorsunuz 3 farklı şiir anlayışı var. 65-80 arasında yine 2 farklı şiir anlayışı var. Bu çıkarılır arkadaşlar. Cevap Bursa. Birinci Dünya Savaşı farklı şiir anlayışlarının ortaya çıkışını engellemiştir. Yani şurası yorum tamamen. Garip hareketinin kısa sürmesinde çok partili, ya arkadaşlar diğerleri tamamen yorum olmuş gibi görünüyor. O yüzden cevap Bursa oldu. Tabloyla alakası yok diğerlerinin. Evet geldik 22. sorumuz. Hangisi 1940-50 arasında yazılmıştır? Bir Yusuf Masalı. Yani Bir Yusuf Masalı arkadaşlar İsmet Özel'in. O yüzden buna ne deriz? 80 sonrası deriz. İntihar ilacına bakıyoruz arkadaşlar. Bu kimindi? Bu da Hüseyin Atlansoy'un. Bu da 80 sonrası. Vazgeçemediğimize baktığımızda ise arkadaşlar, affedersiniz, vazgeçemediğime baktığımızda ise Orhan Veli. Ne zaman arkadaşlar baktığımızda Garip Hareketi 1940-50 arası ki Garipçiler kimdi? Orhan Veli, Melih Cevdet ve Oktay Rifat değil mi? O yüzden cevap Ceyhan oldu. Üvercinki arkadaşlar ikinci yeni zaten Cemal Süreya. Şuraya hemen ikinci yeni diyelim. Yol üstündeki Semender'de arkadaşlar kimin de hatırlıyor muyuz? Ahmet Oktay'ındı değil mi? Bu da baktığımız zaman 80 sonrasına girer. O yüzden arkadaşlar ne oldu? Cevabımız Ceyhan oldu. 23. sorumuz aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen türden yararlanarak oluşturulmuş eserlerden biri değildir? Bakalım neyi anlatıyor bize? Kurmaca bir yazı türü değildir. Amaç hayatı, eseri, kişiliği ve görüşleri anlatarak bir kişi okura tanıtmaktır. Bu biyografi. Eski edebiyatta şairleri anlatan bu tür eserlere tezkire denirdi. Arkadaşlar bakın hemen şöyle aşağı indim. Tek adam Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatıyor. Biyografi gitti. Ondan sonra arkadaşlar Mecalisü Nefais kimin eseriydi? Bir düşünelim. Ali Şir Nevai 15. yüzyıl Çağatay Sahası bizim ilk tezkiremiz. Bu da gitti. Çünkü bu da var. Tercümeye hal olarak da isimlendirilmiştir. Doğru. Romancılar da bu tür olanaklarından yararlanarak kişinin ruhsal ve fiziksel özelliklerini, davranışlarını, duygu ve düşüncelerini işlemişlerdir. Bir bilim adamının romanı Profesör Doktor Mustafa İnan'ın hayatını anlatıyor. Kim yazmıştı? Oğuz Atay. Bu da nedir arkadaşlar? Biyografik bir romandır. Kudema'dan birkaç şair kimin eseriydi arkadaşlar? Recaizade Mahmud Ekrem'in değil mi? Şairlerin biyografilerini ele aldığı tezkire tarzı bir eserdi. O yüzden bu da gitti. Zeytin Dağı ise arkadaşlar baktığımızda nedir? Anı türünde bir eserdir. Falih Rıfkı Atay'ın değil mi? O yüzden ne oldu? Cevabımız Denizli oldu. Çünkü biyografiyle alakası yok. Evet, geldik 24. sorumuza. Bu parçada boş bırakılan yeri aşağıdaki hangisi getirilemez? Boş bırakılan yerlere şöyle bir bakalım. Önce okuyalım metnimizi. Türkiye'de Tanzimat'tan sonra yaşanan batılılaşma, çağdaşlaşma olgusunun toplumu oluşturan bireyler üzerindeki etkisi Türk Edebiyatı'nda özellikle roman türünde sık sık konu edilmiş. Hatta kimi romanların da temel izleklerinden biri olmuştur. Nokta nokta Felatun Bey ve Rakım Efendisi'nden arkadaşlar Felatun Bey ile Rakım Efendi, Ahmet Mithat Efendi gitti. Nokta nokta yabanına. Yaban kiminde arkadaşlar? Yakup Kadri Karaosmanoğlu gitti. Nokta nokta Fatih Harbiye'sinde. Bu da Peyami Safa'nın eseri gitti. Nokta noktanın huzuruna. Bu da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın eseriydi gitti. Geriye Halide Edip adı var kaldı. Yani şu soruyu parçayı okumadan da çok rahat çözebilirmişiz arkadaşlar. Cevabımız Edirne oldu. Evet arkadaşlar, böylece bir denemeyi daha beraber çözmüş olduk. Bir sonraki denememizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.